Evet arkadaşlar, bugün 16.06.2023 Hatay Antakya merkezin son durumu bu şekilde. Görüldüğü üzere yıkılan binaların enkazları kaldırılmış durumda. Fakat yıkılmayı bekleyenler de aynı şekilde duruyor. Muhtemelen yeni binalar bunlar. Yeni binaların maalesef durumu ortada. Şehirde zaten insanlar şu an yok. Görüldüğü üzere bir yeni bina daha.
200 metre sonra sağa dönün.
Şu şekilde.
Sağa dönün. Ardından sola dönün. Sola dönün.
Burası Antakya merkez. Bu şekilde alışveriş yapmaya çalışan insanlarımız mevcut. Şurada bir binamız var. Burası da yıkılmak üzere. Bazı sokaklara hala girilememekte. Enkazlar mevcut. Yıkımlar söz konusu. Trafik anlamında ana arterler açık. Yeme içmeye ufak tefek böyle dükkanlar mevcut.
Allah insanlarımızın yardımcısı olsun. Bura Antakya'nın girişi. Evet,
600 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
yıkılmayı bekleyen binalar bu şekilde. Bu da yıkılmış binalar.